Harikasın Göksun.
Bugün Kahramanmaraş ilinin Göksun ilçesinde Mürsel Köyü, Kuruoğul tabir edilen kayak merkezi olarak düşünülen yerdeyiz. Burada yaban hayatı için yanımızda getirdiğimiz taze bayatları bırakıyoruz. Sonuçta karlı havada onların yaşamını da düşünmek zorundayız. Bir doğa sever olarak teşekkür ediyorum.
Burası çok oldu, biraz daha sak mı ya? Belki dövüşürler lan.
İnşallah bu etkinliklerimiz devam edecek. Daha fazlasını yaban hayatına bırakarak yaban hayatının soğukta aç ölmesinin önüne geçmiş olacağız. Bu çok önemli. Bu konuda duyarlı vatandaşlarımızı, esnaflarımızı bize destek verdiği için teşekkür ediyoruz. Yeniden desteklerini de bekliyoruz.
Daha da önemlisi örnek olması. Doğaya gelen adam yanına fazladan ekmek getirip doğaya bırakması.
Aynen, teşekkür ediyoruz Hüseyin abi.